Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde bir laptop incelemesiyle karşınızdayım. Ama bu inceleyeceğimiz ürünün çok acayip bir özelliği var. Gerçekten çok uzun bir pil ömrüne sahip. M S I Summit on üç A I Plus Evo temel ofis işlerinde yirmi iki saate varan pil ömrü vaat ediyor. Ama bu laptop bir ARM tabanlı laptop değil. Intel işlemciye sahip, onunla birlikte bu performansı verebiliyor. Yani ARM tabanlı laptoplarda duyduğumuz uyumsuzluk sorunları gibi bazı can sıkıcı konular bu laptopta mevcut değil. Bu arada ürünün tam model adı M S I Summit on üç A I Plus Evo iki A V M T G sıfır yirmi dört T R. Dilerseniz hemen gövde yapısıyla başlayalım. Magnezyum alaşımdan yapılmış oldukça sağlam, klavyeyi kullanırken falan esneme hissetmediğiniz güzel bir gövdeye sahip. Yan taraflarında ve bu touchpad'in etrafında bakır rengi bir kaplama var. Hani görüntü olarak tabii ki bu kişisel bir konu. Katılabilirsiniz, katılmazsınız ama bence oldukça şık bir yapıya sahip. Gövde kalitesiyle ilgili olarak da zaten M S I askeri sınıfta olduğunu söylemiş. Bu tabii ki hani laptop alın fırlatın anlamına gelmiyor ama kullanırken çok dert etmenize gerekmiyor. Uzun yıllar boyunca sağlamlığını koruyacak demektir. Ekran boyutu on üç inç, on altıya on formatında, yani alışık olduğumuz on altıya dokuza göre biraz daha yüksek bir yapıda. bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz çözünürlüğünde I P S bir panel. Yani bu konuda benim aklıma gelen belki de eleştirilebilecek ilk konulardan bir tanesi, ekran kısmında belki I P S yerine O L E D bir panel kullanılabilirdi. Çünkü zaten güç verimliliği konusunda iddialı bir laptop. Belki O L E D bir panelle sadece görsel olarak bir gelişme değil, pil konusunda da bir avantaj sağlanabilirdi. Ama I P S panel var ve kötü gözükmüyor. Ama ekran yapısına dair belki de bahsedilmesi gereken en önemli şey, şimdi göreceğiniz üzere ekranın hareket kapasitesi. Ekranı normal bir laptop gibi kullanmaya ek olarak yatırıp düz bir şekilde kullanabilirsiniz veya karşınızdaki bir insana sunum yapmak istiyorsanız bu şekilde bir kullanım olabilir veya tablet gibi kullanmak isterseniz bunu kapatıp bir tablet formunda elinize alabilirsiniz ki ekranda bunu dikey çevirdiğinizde dikine şekilde dönebiliyor. İçerisinde gerekli sensörler mevcut. Her seferinde Windows ayarlarına gidip görüntüyü değiştirmenize gerek yok. Kendisi bunu algılıyor. Tabi tablet kullanımı dedim, tahmin edeceğiniz üzere dokunmatik bir ekrana sahip. Eğer dilerseniz de kutusundan çıkan kalemi de bu kullanıma dahil edebiliyorsunuz. Bu kalemin Bluetooth özelliği var. Üzerindeki düğmeye farklı fonksiyonlar atayabiliyorsunuz. Ama tabii ki bir kalem ve dokunmatik ekranı bir araya getirdiğinizde özellikle çizim programlarını kullanmak veya işte Photoshop'ta fotoğraf düzenlerken farklı maskelemeler yapmak, seçimler yapmak veya en basitinden not almak için oldukça pratik bir kombinasyon olmuş. Kalemin Bluetooth var ve kalemi kullanmadığınız zamanlarda laptopun yan tarafına manyetik şekilde sabitleyebiliyorsunuz. İçinde Bluetooth var dedim. Dolayısıyla bunun da içinde bir pil var. Bu pil oraya bağladığınızda kendi kendine şarj olmuyor. Bunun için üzerindeki U S B C portundan şarj etmeniz gerekiyor. Ama zaten bunun da pili çok uzun süre gidiyor. Çok fazla bir dert değil. Ama bir eleştiri olarak da belki keşke bunun sabitlendiği yerde de kablosuz olarak şarj edilebilseymiş. Bu arada kalemin kendi ucunun verdiği histen memnun değilseniz bununla birlikte farklı uçlar da geliyor. Eğer farklı bir hissiyat istiyorsanız o uçları da deneyerek istediğiniz bir kıvamı yakalayabilirsiniz. Klavyeden bahsedecek olursak arkadan aydınlatmaya sahip, basma hisleri güzel, tuşların büyüklükleri güzel. Windows Copilot için özelleştirilmiş bir düğme var. Dolayısıyla buna hemen tıklayarak Microsoft'un kendi yapay zeka asistanına hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Touchpad'inden bahsedecek olursak geniş bir yapıya sahip. Benim gibi daha çok masaüstü ve mouse kullanmaya alışık biri için bile çok bir problem yaratmadı. Dolayısıyla zaten bir laptop kullanımına alışıksanız bence gayet memnun olacaksınızdır. Bu arada klavyenin hemen altında Parmak izi okuyucu var. Dolayısıyla Windows'a giriş yapmak için, profilinize girmek için onu direkt olarak kullanabilirsiniz şifre yerine. Veya dilerseniz parmak izi yerine web kamerasını da kullanmanız mümkün. Web kamerası demişken de bin seksen p çözünürlüğe sahip. Üzerinde fiziksel bir perdesi var. Dolayısıyla gizlilik kaygılarınız varsa mekanik olarak onun önünü kapatmanız mümkün. Yine dilerseniz bu webcam'i kullanarak sizin bilgisayarın başında olup olmadığınızı veya ekrana bakıp bakmadığınızı denetleyip bakmadığınız durumlarda veya başından kalktığınız durumlarda ekranı kapatması, sistemi kilitlemesi de mümkün oluyor. Bu da hem pil ömrü açısından hem de gizlilik ve güvenlik açısından güzel bir özellik. Bağlantı özelliklerinden bahsedecek olursak aslında fiziksel olanlarla başlayalım istiyorum. Laptopun sağ tarafında bir adet H D M I iki nokta bir yani sekiz K altmış F P S'ye dört K yüz yirmi F P S'ye kadar çıkış verebilen görüntü portu tam boyu H D M I ve bir adet de kulaklık mikrofon combo portu bulunuyor üç buçuk milimetre. Sol tarafına bakacak olursak da iki adet Thunderbolt DisplayPort destekli U S B C formunda portumuz bulunuyor ki bunlardan laptopu da şarj ediyorsunuz dilerseniz. Bir adet de U S B A bildiğimiz klasik bağlantıdan bulunuyor. Onun da bağlantı formatı U S B üç nokta iki Gen bir. Kablosuz özelliklerinden de bahsedecek olursak Wi-Fi yedi ve Bluetooth beş nokta dört bu laptopta mevcut. Yani en güncel kablosuz bağlantı standartlarını destekliyor. İlerleyen yıllarda kullanmak için gayet iyi bir özellik. Bu arada laptopun kalınlığı bir buçuk santim ve toplam ağırlığı da bir nokta üç kilogram. Şimdi ürünün içine, donanımına, teknik özelliklerine gelecek olursak işlemci tarafıyla başlamak istiyorum ki zaten bu laptopun da kalbi o oluyor. Intel Core Ultra yedi iki yüz elli sekiz V işlemci bulunuyor. Bu işlemci sekiz çekirdekli. Bu sekiz çekirdeğin dört tanesi performans, dört tanesi verimlilik üzerine. Dolayısıyla laptopa yüklediğiniz iş yüküne göre verimlilik veya performans çekirdeklerini kullanarak olabildiğince hem pil performansı hem saf performans olarak ideal bir dengede çalışıyor. Ki zaten M S I'nin kendi programları M S I Center ve A I Engineer'de bu iş yükü paylaşımlarını yapay zeka desteğiyle paylaştırmayı, bilgisayarın gerekli en ideal şekilde çalışmasını sağlattırabiliyorsunuz. İşlemci düşük güç modunda iki nokta iki gigahertz, maksimum turbo modunda da dört nokta sekiz gigahertz frekansa kadar çalışabiliyor. Bu noktada başta dediğim verimlilik konusuna tekrar dönecek olursak aslında daha önceden görmeye alıştığım çoğu Windows laptopta olan hani fişe bağlıyken yüksek performansla çalışıp elektrikten bağlantısını kestiğinizde pil üzerinden çalışırken çok daha düşük performansla çalışması olayı bu laptopta mevcut değil. Tabii ki çok ufak oynamalar var ama gerçekten normal kullanımda fark edebileceğiniz bir seviyede değil bunlar. İşlemcide bütünleşik N P U ünitesi de var. Yani yapay zeka temelli işleri yükünü alan, işlemcinin kendi çekirdeklerini değil o üniteyi kullanan yapı. Laptopun ekran kartı özellikleri de tabii ki yine işlemcinin kendi dahili ekran kartıyla karşılanıyor. Intel Arc yüz kırk V bütünleşik ekran kartı bulunuyor. Bu tabii ki oyunları en yüksek performansla oynamaya yönelik bir ekran kartı değil ama ekran kartı gücünden faydalanabilen programlara gerçekten çok güzel bir destek sağlayabiliyor. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum çünkü bazen saf güç tam olarak kapasiteyi temsil etmiyor. Neden diyeceksiniz? Benim kendi bilgisayarımda yaşadığım lanet bir konu var. Nedir bu? dört K H iki yüz altmış beş on bit dört iki iki videolar. Yani benim en sık kullandığım video formatı kendi makinemde. Bu video formatlarını benim masaüstü bilgisayarım maalesef akıcı bir şekilde oynatamıyor. Ki benim bilgisayarım da çok güçsüz değil. altı çekirdek on iki thread bir işlemcisi var.
Nvidia'nın üç bin yetmiş ekran kartı var. Normal video render performansı iyi. Dolayısıyla her videoyu da oynatabileceğini düşünebilirsiniz ama maalesef bu kodeği oynatamıyordu. Ben bu laptop gelir gelmez denediğim ilk şeylerden bir tanesi de bu formatı denemek oldu ve gerçekten çok acayip. Benim bilgisayarımda ne Premiere'in içinde ne de V L C gibi bir medya player'ın içinde oynayamayan videolar burada gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyor. Bu demek değildir ki bu laptop video düzenlemek için en ideal bilgisayar ama en azından modern formatları sorunsuz bir şekilde görüntüleyebilmeniz açısından önemli bir artı. Bunun da altını çizmek istedim. Bunu yapan şey Intel'in kendi içindeki encoderları, kodek destekleri. Neyse, donanım kısmını da tamamlayalım. RAM tarafında otuz iki gigabaytlık bir belleğimiz var. D D R beş tabii ki. Depolama tarafında da bir terabaytlık S S D bulunuyor. Pil performansı çok iyi dedik. Normal ofis kullanımında yirmi iki saate bulabilen bir ömre sahip demiştik. Bunu yetmiş watt saatlik pil ile yapabiliyor. Bunu şarj etmek için de tabii ki kendi kutusundan çıkan ufak bir adaptörü var. Ama diyelim dışarı çıktınız ve nasıl olduysa artık bunun pilini bitirdiyseniz Power Delivery özellikle herhangi bir U S B adaptörü de kullanarak bu laptopu şarj etmeniz mümkün. Dolayısıyla gittiğiniz her yere de adaptörünü götürmenize gerek yok. Peki toparlayacak olursak bu laptop kimin için ideal olabilir, kimin için ideal olmaz? Kime uymazdan başlayalım. Öncelikle amacınız laptopta oyun oynamaksa tabii ki bunun yerine kendi harici ekran kartı olan bir sistemi almak daha doğru olacaktır. Dolayısıyla oyunculara ilk seferde önerilecek bir laptop değil. Kendisi oyun oynatabilse de. Fotoğraf video üzerinde değerlendirecek olursak eğer işleriniz daha çok video temelliyse yine belki çok ideal olmayacaktır. Temel fotoğraf düzenlemeleri için bence gayet yeterli. Zaten örneklerini de görmüşsünüzdür. Özellikle dokunmatik ekranı ve kaleminin kombinasyonu Photoshop'ta çalışmak için gerçekten çok güzel. Ama iş video tarafına gelince çok tatmin etmeyebilir diye düşünüyorum. Peki kimler için iyi olabilir derseniz aslında bu saydığım iki senaryo dışındaki her ortama gayet uygun bir laptop olmuş. Ofis işleri olabilir, planlama işleri olabilir veya yapay zeka temelli üretimler için olabilir. Bahsetmiştim, N P U ünitesi var bu işler için özelleştirilmiş. İster görsel, ister video, ister metin tabanlı olsun. Veya çok temel ofis işleri, temel günlük işleriniz için gayet uzun yıllar kullanabileceğiniz sağlam, bence şık bir laptop olmuş. Benim aklıma gelen keşke dediğim veya eksi olarak görebileceğim şeyler dediğim gibi ekran güzel ama O L E D olsaydı tabii ki çok daha güzel olurdu. Kalem belki yandan kablosuz olarak şarj olsaydı daha pratik olabilirdi. Daha az şey düşünmemiz gerekirdi. Ama onun dışında bence gayet komple bir paket olmuş. Siz nasıl buldunuz? Lütfen fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Onun dışında tabii ki buraya kadar izlediyseniz gelmişken videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek isterseniz de katıl butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Bu proje şansını bana verdiği için M S I'ya ve increaworks'e çok teşekkür ederim. Ve tabii ki izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.